Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun fecre, 10 geceye, Zilhicce ayının ilk 10 gecesine, çifte ve teke, gitmekte olan geceye, nasıl bunlarda bir akıl sahibi için yemin var değil mi? Görmedin mi Rabbin ne yaptı Ad kavmine? Sütunlar sahibi İrem'e, ki ülkeler içinde onun benzeri yaratılmamıştı. Vadide kayaları yontan Semud kavmine, kazıklar sahibi güçlü kuvvetli Firavun'a, bunlar ülkelerde azmışlardı. Oralarda çok bozgunculuk yapmışlardı. Bu yüzden Rabbin onların üstüne azap kamçısı yağdırdı. Kuşkusuz Rabbin her an gözetlemededir. Ama insan her ne zaman Rabbi onu sınayıp da ikramda bulunur, nimet verirse Rabbim bana ikram etti der. Ama her ne zaman da sınayıp rızkını daraltırsa o vakitte Rabbim beni zillete düşürdü der. Hayır, hayır, doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Birbirinizi yoksulu yedirmeye teşvik etmiyorsunuz. Oysa mirası öyle bir yiyorsunuz ki haram helal gözetmeden. Malı öyle bir seviyorsunuz ki yığmacasına. Hayır, hayır, yer birbiri ardınca sarsılıp dümdüz olduğu zaman, Rabbinin emri gelip melekler sıra sıra dizildiği zaman, ki cehennemde o gün getirilmiştir. İşte o gün insan anlar. Fakat bu anlamanın ona ne yararı var? Keşke hayatım için bir şey yapıp gönderseydim der. Artık o gün Allah'ın edeceği azabı kimse edemez. Onun vuracağı bağı kimse vuramaz. Ey Rabbine itaat edip huzura eren nefis! Hem hoşnut edici hem de hoşnut edilmiş olarak Rabbine dön. Kullarımın arasına gir, cennetime gir. Sadakallahülazim.